Hakkın günahın hepsi helal etme.
Hacı hoş geldin ha.
Evet, hakkım günahın hepsi onun üzerine gider.
Ulan kaç kere ben dayıya gidiyorum.
Onun için ben benim o benim eniştem.
Hacı Efendi.
O Allah'tan korkar, günahta bile.
Ya.
O da namaz da kılıyor.
O hadi git
Peki Hacı Efendi.
Bir
haydi namert. Danke, tamam
Hacı,
Danke, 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 danke.
tamam.
danke, danke.
Tamam. Tamam.
Güngör Hacı.
Hacı Cemre danke, Cemre telefonu yapma.
Güngör
günahı bile.
Danke, danke.
Eğer de bak muhtar ne dersen muhtar yardımcısı, muhtar vekili, muhtar ne diyerse gel o muhtar aynı o işler yapacak. Köyün çalışacak, köyün bakacak. Eski muhtarlar nasıl bakıyordu, o da
Vay yavrum, baktın
Tamam, çoktan bir
bakıyor. O da aynı bakacak, onlar gibi. Onlar yaparsa bu muhtarlar yapar.
Ben ya.
Bu muhtar da aynı yapar. Herkes nasıl bunu bakıyor, o da bakar.
Ha.
O da bakacak.
Bu muhtar hep bunları yapar.
O da öyle gibi olacak.
Ha, tamam.
O benimkini eniştem, o da nasıl yapmayacak?
O kadar. Bu benim gibi işte.
Nasıl bakmayacak? O mecbur bakacak. Bakmasa olur mu?
Sana geldi.
Ha.
Hacı bir telefonu bilmez ki la.
Bırak teşekkür ederim. Ya Allah. Bu ne zaman? Ya bir kaç kadar.
Sen hakkını helal etme. Hakkın günahın hepsi üzerinde.
Bravo.
Allah bilir.
Abi bir bana tamam acayip.
Peygamber bilir.
Ay inmiş kamera diyor. Oğlum, alap ke güngür. Evet.
Yenge, kız yerindir hadi hoş kıymi kıymi.
Ha. Ha.
Yenge, bura parti, bura Ahmet'in parti tarihinde, insan gitareti.
Türkçe söyle artık.
Ha, insan gitareti.
Terke terke.
Muhtar.
Yenge, burası parti günü. Bak, başka zaman senin baban da aynı bir partidir. Bak, senin baban parti nasıl geliyordu, gidiyordu, nasıl kazanıyordu. Ha, biz de yine kazanacağız inşallah. Ha, bu yine bizim eniştemiz oluyor.
Ha.
Eniştemiz kazansın inşallah, amin. Kazansın Güngör. Güngör, sen iyisin, kıymetini iyi bil.
Tabii. Tabii.
Ya işleri kime danışacak işleri?
Kıymetini iyi bil.
Batarya zayıf fazla Tamam, harca bir
İşleri kime danışacak? İşleri kime danışacak?
Ne işi?
Muhtar kime danışıp iş yapacak?
Muhtar yardımcısı, muhtar vekili.
Ha kim muhtar yardımcısı kim?
Muhtar yardımcısı kim? Yeni bir yere. Kim yeni?
Ya, Hacı. Söyle.
Hacı, Hacı Özcan.
Hacı devam et. Hacı Özcan. Ha devam et.
Hacı Şevket Özcan.
Hacı.